Değerli basın mensupları, hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Bugün bir savcı çıkıp İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı, yani kanunen ita amiri sıfatıyla kamu hizmetini yöneten bir kişiye suç örgütü lideri olarak tanımlayabiliyorsa, yarın aynı mantıkla İçişleri Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı, bir vali ya da bir kaymakamı örgüt yöneticisi ilan edebilir. Burada demek istediğimiz şu, anayasamızın hükümleri uyarınca belediye başkanları belediyenin içerisindeki iş ve işlemleri koordine etmek ve belediye başkan yardımcıları altında var, basın mensupları var, çalışanlar var. Ama maalesef, ama maalesef Büyükşehir Belediye Başkanları aynı zamanda şehrin her tarafında görevli ve yetkili oldukları için, hizmet götürmeye görevleri olduğu için buna efendim şehrin her tarafını ahtapot gibi sarmışlar ifadesi hukuki değil, tamamen siyasi bir ifade. Bu sebeple hukuk hakikaten çok açık ve nettir. Türk Ceza Kanunu'nun 220. maddesi suç örgütünü suç işlemek amacıyla kurulan, süreklilik gösteren hiyerarşik bir yapı olarak tanımlar. Bir belediye başkanının görevi ise kamu hizmetini sunmak ve yerel yönetimi koordine etmek, kamu kaynaklarını yönetmek, yasal görev zincirini işletmektir. Belediye içindeki başkan, müdür, personel ilişkisi anayasamızın hükümleri uyarınca, idare hukukun ilkeleri uyarınca idari bir hiyerarşidir. Ceza hukuku anlamında örgütsel bir hiyerarşi değildir. Bu fark hukuk devletinin temelidir. İdari görev suç örgütü gibi göstermek sadece kişiyi değil, hukuku hedef almaktadır. Ekrem İmamoğlu'nun görevi kanunla belirlenmiş sınırları içinde kamu yararına hizmet üretmektir. İdari yetki örgüt faaliyeti gibi göstermek Ceza Muhakeme Kanunu'nun 170. maddesindeki tarafsızlık ilkesine, masumiyet karinesine, hukukun evrensel sınırlarına aykırıdır. Hukukun görevi siyasal öfkeye kılıf bulmak değil, adaleti korumaktır. Belediyedeki idari hiyerarşi suç örgütü gibi göstermek yalnızca bir belediye başkanının değil, Türkiye'deki tüm kamu yönetimini suçlu ilan etmektir. Bu anlayış hukuk devletine değil, siyasal tasfiye düzenine hizmet eder. Gerçek örgütlü tehlike işte tam buradadır. Değerli basın mensupları, bugün Türkiye'nin demokrasi tarihinin en kritik virajlarından birini konuşacağız. Yani açıkça söyleyelim, Türkiye lawfare ile tanışmaktadır.
Bugün yargının siyasal rekabet dizayn eden bir mekanizmaya dönüştürülmesini, hukukun siyasi rakipleri tasfiye eden bir silaha çevrilmesini, yani açık adıyla lawfare konuşacağız. Peki bu lawfare nedir? En net tarifi nasıl anlatabiliriz, izah edebiliriz? Lawfare, hukuku savaş aracı olarak kullanmak demektir. Ama siyasal anlamda çok daha tehlikelidir. Lawfare, sandıkta yenemediğiniz rakibi mahkeme salonlarında devre dışı bırakma stratejisidir. Hukuk prosedürü perdesi altında siyasi tasfiye yapmaktır. Yargıyı siyasal alanı yeniden çizmenin incelikli görünmez yönteminin haline getirmektir. Yargıyı siyasal alanı yeniden çizmenin öncelikle bir görünmez haline getirdiği gibi bugün Türkiye'de de yaşanan tam da budur. Ve hedef alınan kişi tüm çıplaklığıyla Ekrem İmamoğlu'dur. Türkiye'deki süreç, yani demokrasiyi aslında kesme operasyonudur bu. Ekrem İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanı adayı olmamış olsaydı bugün cezaevinde olmazdı. Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanı olmamış olsaydı 30 yıllık diploması gece yarısı operasyonuyla iptal edilmezdi. Bu ülkede hukuk sistemi siyasi yarışa değil, siyasi yarışa girenlere karşı kullanılıyor hukuk. Bir siyasetçi halkın gönlünü kazandığı için cezalandırılıyor. Milletin oyuyla yenemeyenler mahkeme kararlarıyla seçim dışı bırakmaya çalışıyorlar. Adalet iktidarın ihtiyaçlarına göre şekillenen bir aparat haline getiriliyor. Bu klasik otoriterlik değil. Bu artık çağımızda modern otoriterliğinin en sofistike biçimidir. Yani tanklar yok, ordu yok, gece yarısı bildiriler yok. Ama iktidarın hoşuna gitmeyen herkesin üzerinde savcı kılıcı var. Mahkeme sopası var, iddianame zinciri var. Bu sessiz bir demokrasi infazıdır. Aslında bunun benzerini nerede gördük? Brezilya'da ne olduysa bu senaryo birebir şu anda Türkiye'de uygulanıyor. Benzer bir senaryonun Brezilya'da uygulandığını artık bütün dünya biliyor. Bugünkü Brezilya Devlet Başkanı Lula da 2018 seçimlerinde birinci sıradaydı.
Ama yargı eliyle seçim dışı bırakıldı. Süreç öyle profesyonelce yürütüldü ki dışarıda bırakıldığı hukuki mücadelesi gibi görünüyordu. Gerçekte siyasal bir operasyondu, hukuk mücadelesi değildi. Ama yıllar sonra gerçek ortaya çıktı. Brezilya Yüksek Mahkemesi 2021 yılında şunu söyledi. Lula'yı mahkum eden mahkeme yetkisizdi. Tüm kararlar iptal edildi. Davayı yürüten hakim siyasi saikle hareket etmişti. Tarafsızlık ilkesi ihlal edildiğine de ilişkin karar verildi ve genel kurulda oy çokluğuyla onandı. Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Komitesi Lula'nın siyasi haklarının ihlal edildiğini açıkladı. Ne anlama geliyor bu? Lula'yı hukuk üzerinden darbe yapılmıştı Lula'ya. Ama amaç çoktan gerçekleşmişti. 2018 seçiminde yarışın dışına Lula itilmişti. Aynı safta bugün Türkiye'de de açılmak isteniyor aynı sayfa. Şu anda yaşadığımız açılan sayfa, Lula'ya açılan sayfanın aynısı 2025'in Türkiye'sinde Ekrem İmamoğlu'na açılıyor. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi bu tür operasyonlara lawfare demiyor, daha düzgün bir isim koyuyor. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin 18. maddesi ihlal edildi deniliyor. Bu madde devlet gücünün gizli siyasi amaçla kullanılamayacağını emreder. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi 18. maddesi. Ama Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin birçok vakada bunun yapıldığını tespit etti. İşte Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ndeki örnekler. Merabişvili Gürcistan Büyük Daire kararı tutuklama siyasi pazarlık için kullanıldı. Madde 18 ihlal edildi. Navalya Rusya kararı, Büyük Daire kararı gözaltılar muhalefeti susturmak için kullanıldı. Demirtaş Türkiye Büyük Kararı tutuklama siyasi çoğunluğu bastırmayı amaçlıyordu. Madde 18 ihlali yine. Kavala Türkiye kararı tutuklama sivil toplumu sindirmeye yönelikti. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi yine 18. maddesi. Ilgar Azerbaycan kararı kovuşturma siyasi amaç taşıyordu. Rasul Azerbaycan kararı ceza süreçleri insan hakları savunucularını susturmak için kullanıldı. Bu neyi gösteriyor? Bu Avrupa'nın yüksek mahkemesi bile siyasal rakiplerin saf dışı bırakmak için hukukun manipüle edildiğini açıkça tespit ediyor.
Bugün Türkiye'deki durum aynı yolun üzerindeyiz aslında. Açıkça söyleyelim. Türkiye Brezilya'nın 2018'de geçtiği yerde bugün geçiyor. İktidar sandığı değil, yargıyı kullanarak seçim yarışını şekillendirmek istiyor. Ekrem İmamoğlu bir suçtan değil, bir siyasi tercihten dolayı cezalandırılıyor. Yani Ekrem İmamoğlu buradaki herhangi bir suçtan değil, tercihini Cumhurbaşkanı adaylığı nedeniyle yapılıyor. Kamu hizmeti sunduğu için yapılıyor. Öfke buna yönelik. Milletin gönlündeki karşılığı ise İmamoğlu cezalandırılıyor. Halkın iradesi cezalandırılıyor. İktidarların siyasi korkusu hukuki süreç kılıfı altında topluma dayatılıyor. Türkiye artık riskli bir eşiktedir. Seçim yapılacak ama kimin aday olacağını halk değil, hakim karar verecek deniliyor. Bu demokrasi değildir. Bu hukuk devleti hiç değildir. Bu milli iradenin mahkeme kararları eliyle gaspıdır bu. Bu yönetim çok tehlikeli bir gidişattır. Lawfare bir kez daha başlarsa kimse güvende olmayacaktır. Bugün Ekrem İmamoğlu'na yapılır, yarın bir başkasına yapılır, öbür gün iktidarın içinde birine bile yapılır. Çünkü siyasal yargı sistemi bir kere kuruldu mu artık kimse onun hakimi değildir. Herkes kurbanıdır. Hukuku silahın siyasetini yapanlar silahın kendilerine de vuracağını unutuyorlar. Bu açıdan dünyada demokrasiler tankla değil, çoğu zaman hukukla yıkıldı. Macaristan böyle yıkıldı, Polonya böyle yıkıldı, Brezilya böyle yıkıldı. Şimdi sıra Türkiye'de mi acaba? Sandık duruyor diye demokrasi duruyor sanmak en büyük yanılgıdır. Seçim yapılabilir ama seçenek yoksa bu seçimin adı seçim değildir. Yargı bağımsız değilse milli irade bağımsız değildir. Bugün Türkiye'de siyaset yargı eliyle hizaya sokulmaktadır ve buna karşı çıkmak sadece ve sadece Ekrem İmamoğlu'nu savunmak değildir. Bu ülkenin geleceğini savunmaktır. Son sözler şöyle diyoruz: milletin iradesine kelepçe vurulamaz. Burada açıkça söylüyoruz. Siyasi rekabetin yeri mahkeme değildir. Siyasi rekabetin yeri sandıktır. Siyaseti hakim kararlarıyla dizayn etmeye kalkanlar bu ülkeye en büyük, en büyük kötülüğü yapmaktadırlar. Ekrem İmamoğlu'na yapılan siyasi operasyon değil, Türkiye'nin demokrasi damarına vurulmuş olan bir darbedir. Hukuk ya hepimiz içindir ya hiç kimse için yoktur.
Bu ülkede adalet ayağa kalkmadan demokrasi ayağa kalkamaz. Ve bilinmelidir ki hiçbir güç milletin iradesinden büyük değildir. Teşekkür ediyorum, saygılarımı sunarım. Sorularınız varsa alabiliriz efendim.
Aslında Ekrem İmamoğlu üzerinden tabii burada daha çok iddianame ve Ekrem İmamoğlu üzerinden gittiniz ama son bölümünde tabii Cumhuriyet Halk Partisi'ne yönelik bir kapatma davasının da önünü açacak bir bildirimde bulundu başsavcılık. Buna ilişkin değerlendirmeniz. Yani sadece Ekrem İmamoğlu değil, genel olarak Cumhuriyet Halk Partisi'ne yönelik de bir şey var.
Şimdi burada Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı siyasi partilerin iş ve işlemlerini, faaliyetlerini anayasaya uygun olup olmadığını görev yetkisi Yargıtay Başsavcılığının görev yetkisindedir. Yani mahalli hiçbir başsavcısının siyasi partinin faaliyetlerini takip etme, kontrol etme, denetleme hak ve yetkisi yoktur. Ancak bu soruşturmayla ilgili hedef zaten orada Cumhuriyet Halk Partisi'dir ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin göstereceği Cumhurbaşkanı adayıdır. Burada İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın gönderdiği yazıda eğer dikkat edilirse orada Siyasi Partiler Kanunu'nun 111. maddesine yazısında atıf yapmıştır. Siyasi Partiler Kanunu 111. maddesindeki yapılan atıf siyasi partilerin kapatılmasına yönelik maddedir. Orada açıkça yazılan yazıda, yani 111. maddesine orada Anayasa 68 ve 161. maddeye atıfla efendim burada partinin kapatılma nedenleri de vardır, bunu da göz önünde bulundurtun diye o bir bildirim, o aynı zamanda bir talep anlamına gelen bir kamu görevlisinin hani suçu bildirme görevi var ya, bak ben bu sorumlu yerine getiriyorum diyor aslında Yargıtay Başsavcılığına gönderdiği budur. Ve burada resmen ama resmen bugüne kadar Türkiye Cumhuriyeti tarihinde yapılmamış olan ilkleri biz yaşıyoruz. Bir, Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı işte sosyal medyasını açtı. Hatta dün Genel Başkanımıza laf yetiştirecek şekilde ona cevap verdi. Genel Başkan kürsüde iniyor. Kürsüde indikten sonra akşam basın açıklamasını kendi oradaki sosyal medyalarında paylaşıyorlar. Artık biz şuna, yani tüm bizim güzide kurumumuzdur Türk yargısı. Yani güzide kurum olan Türk yargısını bir başsavcısı kalkıp siyasi kimliği olan bir başsavcının artık Türk yargısını bu kadar itibarsızlaştırmaya hakkı ve yetkisi yoktur. Bunun üzerinde burada yok efendim sadece bildirimde bulunduk. Efendim biz talepte bulunmadık. Bunu kamuoyunu yanıltmaya yönelik bir açıklamasıdır. Manipülasyon yaratıyor.
Düpedüz açık ve açık, açık ve açık siyasi partinin kapatılmasının bir ön basamağı olarak bu bildirimi bulunuyor. Talepleri ona yöneliktir. Kalkıp kamuoyunu hiç de yanıltmasınlar ve Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş felsefesinde Cumhuriyet Halk Partisi'nin harcı vardır. Cumhuriyet Halk Partisi bu devleti kuran bir partidir. Cumhuriyet Halk Partisi böyle beş yıldızlı otellerde kurulan bir siyasi partidir. Savaş alanlarında kurulan bir partidir. Hukuksuz ve adaletsiz, demokrasi dışı olan tüm bu girişimlerin karşısında mücadelemizi vermeye devam edeceğiz biz. Var mı başka soru arkadaşlar? Yok.
Teşekkürler.
Buyurun. Yok. Peki. Teşekkürler. İyi çalışmalar arkadaşlar.